Şimdi ekranlarını yeni açanlar varsa 2 gündür İstanbul'da bir şeyler oluyor.
Sesi dinleyelim.
Sesi açacağız şimdi. İstanbul hava sahasında Amerika'da bu yaşandı gizemli dronlar olayı. Gizemli bir trafik ikazı var pilotlar ve kule arasında. Bir verin arkadaşlar, sesini de açın. Ne olmuş bir izleyelim bakalım. Buyurun baştan.
Son yaklaşmada olduğumuz 300 fitlerde trafik ikazı aldık. Uçak gösterdi. Belki drone olabilir. Başka uçaklarla karşılaşma ihtimali olabilir, bilginize.
Efendim bugün sabahtan beri bütün uçaklar bu ikazı verdiler ve yetkililere iletildi. Denizden arama yapılıyor ancak bir türlü bulunamadı.
Efendim tabii yaklaşık 2,5 saattir bununla uğraşıyoruz biz de. Sizden önce de daha önce de bir sürü trafik bunu ikaz etti. Kıyı emniyetine de ikaz ediyoruz. Muhtemel deniz üzerindeki bir gemiden olduğunu tahmin ediyoruz. Çözülmeye çalışıyoruz.
Bu arada bilginize sizden önceki trafikler meydana yaklaşma hattında 2-2,5 mil civarında muhtemelen gemiden geldiğini tahmin ettikleri trafik alarmı aldılar TCAS'tan. Durumu gözlemleyip inişten sonra rapor edebilir misiniz acaba?
1500 fit altımızda alçalan bir trafik görüyoruz. Bir de tanımlanamayan bir intrusion trafik görünüyor TCAS panelimizde şu an 5 mil önümüzde.
Efendim şu an TCAS'ta önümüzde 5 milde bir trafik takip ediyoruz. Bir önceki uçuşumuzda da yine aynı ikazı biz de almıştık efendim.
Evet, şimdi 2 gündür bu var. Bir drone mu yoksa gizemli başka bir şey mi? Bir bulguya rastlanamıyor. Açıklamalarda da ne olduğu tespit edilemiyor. Bir kere daha şu başını versenize, kule ve pilotlar arasında geçen konuşma ilginç. Ne olduğu tespit edilemiyor. Sabahtan beri böyle diyorlar. Buyurun.
Yaklaşmada olduğumuz 300 fitlerde trafik ikazı aldık. Uçak gösterdi. Belki drone olabilir. Başka uçaklarla karşılaşma ihtimali olabilir, bilginize.
Efendim bugün sabahtan beri bütün uçaklar bu ikazı verdiler ve yetkililere iletildi. Denizden arama yapılıyor ancak bir türlü bulunamadı.
Efendim tabii yaklaşık 2,5 saattir bununla uğraşıyoruz biz de. Sizden önce de daha önce de bir sürü trafik bunu ikaz etti. Kıyı emniyetine de ikaz ediyoruz. Muhtemel deniz üzerindeki bir gemiden olduğunu tahmin ediyoruz. Çözülmeye çalışıyoruz.
Bu arada bilginize sizden önceki trafikler meydana yaklaşma hattında 2-2,5 mil civarında muhtemelen gemiden geldiğini tahmin ettikleri trafik alarmı aldılar TCAS'tan. Durumu gözlemleyip inişten sonra rapor edebilir misiniz acaba?
1500 fit altımızda alçalan bir trafik görüyoruz. Bir de tanımlanamayan bir intrusion trafik görünüyor TCAS panelimizde şu an 5 mil önümüzde.
Evet, gelebiliriz.
Efendim şu an TCAS'ta önümüzde 5 milde.
Şimdi ekran öyle gözükmeye devam etsin çünkü bu konuşmalar ilginç. Arkasına da Erdoğan Karakuş. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış. Değil mi? Erdoğan Karakuş dedi ki, emekli korgeneral, ben 1983'te UFO gördüm dedi.
Evet.
Çıktı. CNN Türk'te konuştu. 1983'te ben UFO gördüm dedi uçaktayken.
Şimdi ana akımda konuşuluyor. Tekrar verin o pilot ve telsiz konuşmalarını. Şimdi Haluk hocamıza soracağız. Bir kere bu iki gündür yaşanan gizemli olay, Sabiha Gökçen'in etrafındaki mevzu çözülemedi hala. Ne olabilir hocam?
Şimdi gerçekten çözülemedi mi? Birileri çözülmesini istemiyor mu? Bak bu soru çok önemli. Ölümcül bir soru bu. Birileri bunun çözülmesini istemiyor. Türkiye'den söz etmiyorum. Dünyada birileri bunun çözülmesini istemiyor. Amerika'da bir rezalet yaşandı. Amerika savunma sistemleri yerle bir oldu. Drone dedikleri, balon dedikleri şeye uçaklar yanaşamadı, vuramadı. Ateş etme sistemleri kilitlendi ve nedendi biliyor musun? Aynen bizdeki gibi.
Amerika'da yaşandı, şimdi Türkiye'de mi hocam?
Bir gemiden yükselen dronlar dedi. Şimdi aynı konuşmayı burada görüyorum. Ben bunu anlayabiliyorum. Eğer bugün bu konuşma şöyle olsaydı, bunlar UFO, dünya dışı uzay araçları deseydi yarın borsa çökerdi. Bak tekrar söylüyorum. Yarın borsa çökerdi. İşte bu nedenle drone diyorlar. Allah aşkına F-16'larınız, F-35'leriniz var. Tamam mı? Uçaklarınız, füze sistemleriniz var. Ya drone dediğin nedir Türker? Helikopterle yakalarsın. Ne drone'undan bahsediyorsun? Drone mu? Böyle bir drone var mı? Böyle bir drone olabilir mi? Bir uçakla bütün dronları tertemiz edersin. Drone falan değil. Adamın bak ilerleyen şeyde kayıda dikkat et. Kaydın ileri bölümünde şunu diyor. 5 fit altında diyor. 5000 fit mi neyse işte. 5000 fitte uçan bir araç görüyorum diyor. Ya pilotlar da korkuyor. Bak pilotların üstünde baskı var. Adamlara açıktan söylemeyin deniyor. Yani açıktan bu bir dünya dışı araç diyemiyorlar. Efendim işte tanımlayamadığım bir cisim.
Hocam dünya dışı olduğunu nereden biliyoruz ki ama şu an?
Peki dünyada böyle bir teknoloji var mı? Böyle bir teknoloji var mı?
Şimdi Anadolu yakası olunca biz daha önce Ne Var Ne Yok YouTube'da kulakları çınlasın. Emekli polis memuru Erkan Sevimli. Bir izlemişsinizdir belki. O yıllarca adaların üzerinde, Vardonisi Adası mıydı?
Evet.
Kayıp İstanbul'un önündeki ada. Orada böyle bir sismik hareketliliğin, bir UFO hareketliliğin olduğunu kızılötesi kameralarla çektiğinde söylüyor ve görüntüleri var ellerinde.
Doğrudur. Doğru.
Bilmiyorum doğru ya da yanlış. Ancak şimdi Amerika'da yaşanan olaydan sonra Türkiye'de böyle bir pilotların kulenin arasında böyle bir konuşma geçmesi ilginç.
İlginç.
Mesela Murat Zurnacı bu konuya çok inanmayan biri
Evet.
Ya şöyle, inanmıyor derken şimdi Amerika'daki olaya gelince ben Amerikalı burada beraberdik hatta o yayında.
bildiğim kadarıyla UFO'lara. Ne düşünüyorsun? Evet.
O hocam o drone'du hocam. Yani o UFO falan değildi.
Bence de.
O drone'du. Ama şimdi burada ilginç bir durum var. Hani inanmayan derken önce onu da bir ekleme yapayım, düzelteyim. Dünya dışı varlıklara inanan birisiyim ben. Hani yoktur derken hiçbir şekilde
Yani inanıyorum diyor.
Yakın yine görelim.
inkar değil. Çünkü Milyarlarca gezegende, galakside yüce Yaradan'ın yarattığı biz bilmiyoruz. Yani ordularını kendi bilir, ayeti var. Nerelerde ne yaratmış onları kendi bilir. Biz bilmiyoruz.
Tabii ona eyvallah zaten.
Şimdi ona hani şeyi küçültmüş olursun haşa. Yani yaratamaz mı? İstediğini her yerde yaratabilir, bilmiyoruz.
Ben sadece uzaylı şeyine inanmıyorum.
Şimdi öbür türlü geldiğimizde tabii başka galaksilerde, başka gezegenlerde yaşayıp teknolojileri gelişmiş başka ırklar olabilir.
Haluk Hocam gülüyor bak.
Şimdi ona da bazen şunu diyorlar. Üstün ırk, yo asıl üstün ırk bizdik falan, hani insanoğlu gibi bir şey de var ya, ifade var ya.
Evet.
Kur'an'da mesela üstün ırk derken insandan bahsetmiyor. Orada da bir yanlış var. Diyor ki yarattıklarımızın bazılarından üstün kıldık mesela. Bazıları var orada. Hani en üstünü sensin demiyor orada.
En üstünü kim? Devler olabilir mi mesela?
Bilmiyoruz işte öyle hani bazıları mesela ya mesela Meleği Ala diye bir oluşum var.
Devlerden bahsediyor.
Bilmiyoruz.
Yani.
Sana Meleği Ala'yı sorarlar mesela ne olduğunu anlatıyordu Kur'an'da gibi.
Ya tabii ki canım.
Şimdi buradaki mevzuda aslında son dönem biraz da böyle üçe ayrıldı. Bir, gerçekten dünya dışı bu varlıkların üst düzey teknolojileriyle gelip inceleme yapmaları, bunlar olası bir şey. Bu birincisi. İkincisi, yıllardır çalışılan teknolojik çalışmalarla beraber, ki bunun Tesla'nın da vardı, Hitler'in bile vardı, resimlerini verdik yayınlarda, yapamadı, edemedi.
Başaramadı.
Dolayısıyla hani insanlığın yaptığı yine olağanüstü değil de yine teknolojik çalışmalarla yapılan bazı makinaların olduğu da olabilir. Bu iki. Üç de tamamen sahte ve drone gibi aldatmacılar. Ama 2025 bunlara çok gebe. Yani 2025'te biz belki senin programında, belki benim, belki başka programlarda biz uzaylı göreceğiz. Bu sene içerisinde ama sahtedir, değildir. Bunlardan böyle daha fazla koloni şeklinde olanlar, filo şeklinde olanları daha fazla göreceğiz. Bu bir proje. Yani bu ortak bir düşman gösterip tek dünya devleti projesiydi bu. Çünkü arkasında griler, reptilyanlar, çünkü kendilerinde o ırka biz onlardanız, biz üstün ırkız, reptiliz, grilerdeniz diyen bir yapı da var. Dolayısıyla kendilerinden gelip ya bak işte insanlık bu hale getirdi dünyayı. Bak onlar da gelip istila edecekler, nizam getirecekler şeklinde böyle bir algı da var. Buna da dikkat edin.
Evet.
Bu ayrımı yapmak lazım. Yani şimdi bunu bilmiyorum tabii, bu bir resmi bir konuşma bu.
Yani orada mesela şey diyor bak.
Bir şeyler görmüş bu pilotlar.
Diyor ki gemiden de olabileceğini tahmin ediyoruz diyor.
Ya bu bir şeyler görmüşler.
Bir önceki uçuşta da ikaz aldık diyor.
Mesafe veriyor, mili söylüyor, uğraşıyor ama şey de çok ilginç.
2,5 saattir uğraşıyoruz diyor.
Kulenin cevabı bu ilk kez değil diyor. Devamlı bugün kaç kişi söyledi diyor.
Evet.
Bir şeyler görülmüş. Sadece demek istediğim hani bu ayrımı iyi yapmak
Ya
Şey, drone olsa
lazım.
o zaman,
gözükür herhalde ya.
Her şeye UFO dememek lazım tarafındayım.
Drone olsa ama görülür.
tam o zaman ben bir soru soracağım.
Sor hocam.
Bana mı? Bana mı?
Geçtiğimiz yıl Gaziantep'te 24-12 saat boyunca uçuşlar durduruldu. Drone dediler.
Bir drone yüzünden 12 saat uçaklar niye durduruldu?
O haberi bulsanız arkadaşlar, onu hani ekrana getirmiştik.
Ya bak artık acı gerçekle yüzleşeceğiz.
Gaziantep'te ve Diyarbakır'dı galiba.
Yüzleşeceğiz. Yüzleşeceksiniz. Biz alışığız. Alışık olmayanlar yüzleşecek. Çok ciddi söylüyorum. Geldiler. Ama bu korkutucu anlamda söylemiyorum. Bak isteselerdi zaten dümdüz eder giderler. Teknolojik açıdan dünya onların yanında çok alt düzeyde. Ama belli ki çok müdahale etmiyorlar. Vanderbeck olayını anlayamazsak ne dediğimi anlayamaz insanlar. Bakın 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli nükleer füze alanı burası ve bir deneme yapılıyordu, test. Bir anda bunlardan 5 tanesi belirdi, bütün nükleer füze başlıkları kilitlendi. O olayı Amerikan Senatosu'nda anlatan, canlı yayında anlatan 3 tane subay görevden uzaklaştırıldı. Adamların anlattığı şu: bir anda dedi geldiler ateşleme, hani deneme amaçlı bir ateşleme yapacaklarmış boş füzelerle. Buna rağmen kilitlediler füzelerimizi dedi. Ve bu ifadeleri verdikleri için Pentagon tarafından işlerine son verildi. Şimdi bazı gerçeklerle yüzleşelim artık.
Heh. Dur ben ayağa kalkacağım arkadaşlar. Hocam ama
Hocam sen
Buyurun Antep.
bak bu
gördün mü hocam?
Antep bak bak.
yalan görüntüydü mesela. Bu yalan görüntü hocam. Şimdi bu sosyal medyada paylaşılan saçma görüntü.
Şimdi bu sahte. Bu sahte.
Bu sahte.
Sen gördün mü hocam?
Bununla
Neyi?
Yani
işin suyunu çıkarmışlardı.
Gördüm. Bak
bir
Gaziantep
anlatacağım.
şöyle ama hocam, şunu sordum.
20.05.2023. Bu yalan.
Hani gördün mü derken şu, hani havada bir uçan daire şeklinde bir uzaylı bir, hani bir cisim
Kardeşim oturduğum yerde ben o cismi oturduğum evde gördüm 2002-2003.
ne gördün? Uçan bir şey mi, cisim mi gördün? Yoksa bir, ha tamam, onu soruyorum.
Ben uçan daire gördüm kardeşim. Bak şimdi niye gördüm? Ben polisi aradım. Ben yetkili makamları aradım.
Hocam o başka bir şey olmasın ya.
Hiçbir şey değildi. Ve bana söylenen şu: ifadeni verdin artık konuşma dendi.
Sene kaç? Sene kaç?
Daha başka bir şey diyeyim mi? Yani söyleyeyim mi?
Sene kaç?
Ha? 2003. 2002, 2003'te iki defa gördüm. Ve bana söylenen bu. Yani bir çeşit azarlandım. Konuşma dendi. Şimdi ben konuşuyorum. Erdoğan Karakuş, ben filo olarak uçuyorum, filo komutanıyım dedi Türker. Filo komutanıyım. Balıkesir'den havalandık, Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Bir anda dedi en arkadaki subayım beni uyardı, ışıklı bir cisim var. Ne yapayım? Dost bir kuvvettir diye kuleyi aradık diyor, kule bir şey görünmedi diyor. Yanıma geldi, önümde arkamda dans etti diyor. Böyle bir teknoloji hayatımda ilk defa gördüm diyen bir generalden söz ediyoruz.
Evet.
Ve kendisini şahsen tanırım, onu da söyleyeyim. Yani her zaman da konuştururum bu konuda. Ya arkadaş artık kim ne dese her şey inkar ediliyor. Bak bir gerçekle yüzleşme zamanımız geldi. Korkulacak bir şey değil. Korkulacak bir şey olsa zaten mahvederler.
Bir de Türker şöyle bir şey var.
Bu kadar net söylüyorum ya.
Bunlar yıllardır hep şunlar anlatılır. Dediğim gibi hani Haluk Hocama katıldığım tarafı var. Evet, varlıklar, ben olabileceklerine inananlardanım ama hani bir de bu tarz propagandaya da hani sebebiyet vermemek lazım. Çünkü insanlar korkuyorlar. Gerçekten yani Yarın ne olacak? Savaşlar, nükleer, işte saçma sapan bir salgın sözde diyeceğim yine.
Maalesef.
Ki Bill Gates'in artık laboratuvarları bile şu an yasaklanmaya başladı Amerika'da birçok eyalette falan. Dolayısıyla korkuyorlar. Yani buradan da böyle bir korku enerjisiyle insanlara hani verilmesini hani bir dikkat etmek lazım, bir araştırmak lazım.
Ha, şimdi işte gerçeğe geldi.
Ama şu var. Bak işte oraya geldim.
Gerçeğe geldin.
Ben geçmişte hani bugüne kadar yani yapılan zaten bütün teknolojik
Baksana bir dakika durdursana burada. Durdurun. Bak ne diyor orada? Bir geri gelin, bir tık geri.
mesafe veriyor 5 milyon.
Geri gel, geri gel. Geri gel. Geri gel. Evet. Reji ile aramızda yine bir <laughs> birbirimizi anlayamadık burada artık.
Baştan oynatsın.
Şey diyor orada, bir de tanımlanamayan bir...
Ha.
Neyse baştan oynatın
Anlamadığı için
Orada
arkadaşlar.
tanımlanamayan diyor.
tanımlanamayan bir cisim diyor.
Anlamıyor ne olduğunu, o yüzden söylüyor.
Yani.
Şunu demek istiyorum. Yani hep şu anlatıldı. Biz teknolojileri onlardan aldık. İşte şu anki elimizde tuttuğumuz şu cep telefonları, işte çipleri biz bunlardan aldık falan. Bunlar yıllarca anlatıldı. Hatta kaçırılmalarla ilgili ben belki 20 tane yayın yaptım UFO araştırmacılarıyla ilgili. Yurt dışında Daryl Sims'ten Steve Sverlov'a kadar bunlarla yayınlar yaptım. Bunlar UFO araştırmaları yapan, Montauk'ta çalışmış, 1980'lerde çalışmış
Ha bak şu işte 500 fit altımda diyor.
Evet, devam etsin.
insanlar. Ve bunlar diyorlar ki evet bu varlıklar var, biz bunlarla çalıştık.
Bak ne diyor? Tanımlanamayan bir trafik olarak görülüyor diyor.
Kalabalık görülüyor.
Bu kadar.
Yani bir filo gibi birkaç tane var belki de.
Bu kadar. Yani drone değil.
Kalabalık.
Yani drone peki çok fazla drone sürüsü olabilir.
Ya Türker, drone dediğin nedir ki? Bir helikopterle çıkarsın, gerekeni yaparsın.
Ama şu da var. Şu an uçarken pilotun yani o kadar drone izin almadan uçamaz.
Bir helikoptere bakar.
Şu an semalarda.
Ya hayır, bir de öyle bir drone olabilir mi? Büyük cisimlerden bahsediliyor burada.
Dronlar tabii izin alması gerekiyor artık.
Yok, o kadar uçamaz.
Yani mümkün değil.
Ama görülür zaten drone olsa ya.
Ya bak Türker, açık konuşalım. Yani gerçeği konuşalım. Başkaları konuşamıyor.
Oynatın, devam edin.
Olay şu. Dünyadaki ekonomik sistemi alt üst edersin. Buraya sen UFO dersen, şimdi bir devlet yetkilisi çıksın bize bağlansın. Desin ki aslında gerçek şu ki onlar UFO. Ne olur biliyor musun? Yarın altın gökyüzüne fırlar. Altından borsa batar, işletmeler çok büyük sıkıntıya girer.
Peki hocam Trump niye onu dedi?
Çünkü bütün dünyada aynı şey.
Trump niye onu dedi? Şimdi Trump dedi ki ben para bulacağım dedi. İşte Trump coin'le beraber toplayacağı paraları ülkelere çöküp yaptırım yapıp ya da işte teşviklerle ben ülkeye para sokacağım dedi.
Tamam, tamam, tamam.
Hatta yaptığımız birçok yani bölgesel desteklerle ya da ticaretlerle zarar uğradık. Bunların tazminlerini de isteyeceğim.
Tamam. Bu konuyla ilgisi ne bunun?
Şimdi bu kadar yok yok geleceğim. Para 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 ülkeyi şu hale getireceğim. Toprakları büyüteceğim. Grönland işte Grönland'ı yok Panama'yı. Sonra seçim öncesinde vaatleri neydi? UFO'ları açıklayacağım dedi.
UFO dosyası ne?
Ekonomiyi çökertecek, bütün kaosa sokacak bir şeyi Trump bilmiyor mu? O zaman demek ki
Açıklayabilecek mi?
Peki drone savarlar bunu indiremez mi?
ekonomiyi çökertecek bir şey değil bu.
Bir dakika.
Drone olsa drone savarlar var.
Ya mümkün değil Türker.
Hayır, drone seni destekliyorum.
Zaten her havaalanında var.
Drone olsa drone savarlar onu indirir.
Ya o kadar drone uçamaz.
Havaalanlarında var zaten.
Yani izinsiz o kadar drone uçamaz.
Ya hava,
Uçamaz, evet.
Uçaklar var abi, radarlar var.
Türker'in dediği bak kardeşim, köprü altlarına kadar drone savarlar var. Yani bütün havaalanlarında, limanlarında var.
Evet.
Yani onlar da çok basit bir şekilde vurulabiliyorlar. Ki ha olay farklı yani.
Abi bir tane belgesel değil, yani YouTube'a bir şey çekeceğim desen drone uçuramıyorsun izin almadan.
Evet.
Yani kamerayla bir şey
Yani şimdi şu var.
Yani bununla bilmiyorum.
uçuramıyorsun.
Belki yetkililer bana ulaşır. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki aslında orada Habertürk'ten oraya geçen basın danışmanı abimiz Mehmet Yeşilkaya var. Belki bizi izliyordur. Belki bana ulaşır, yazar. Son bir basın açıklaması vardır.
Arada yaz belki şey yapar.
Ben yazayım Mehmet abiye, belki bir açıklama
Arada.
Şimdi şöyle bir şey var.
vardır.
Bak şunu söyleyeceğim. Evet. Trump neyi açıklayacak? Ben burayı yazıyorum. Hiçbir şey açıklayamayacak.
NASA'nın belgelerini açıklayacağım dedi.
Bak hiçbir şeyi açıklayamayacak. Buraya tarihe not düşün bunu. Yani daha önce İngiltere yaptı. 2017 yılında dedi ki biz dedi UFO dosyalarını açıklayacağız. Ertesi gün İngiltere'de hiç eylem yapmayan IŞİD Londra'nın 6 sokağında bir de bomba patlattı ve
Hocam açıklayamayacak diyorsun.
41'i verelim arkadaşlar.
bak bu kadar konuşuyorum. Bu kadar söylüyorum.
Tamam hocam açık.